Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Audi iki yüz fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet seksen dört model Audi var. Araç benzin L P G'li, otuz iki bin kilometrede, fiyatı yüz elli bin lira, gayet makul, ucuz bir araç diyebiliriz. İnşaata gidip gelirken kullanabilirsiniz. Araç yüz seksen iki beygir, motor hacmi net olarak iki bin yüz on dokuz C C, önden çekiş gri renkte bir araç. Arka çapraz bu şekilde. Aracın içi bu şekilde, koltuklar vesaire değişebilir. Fakat değişmeden de kullanılabilir bir kaplama yaparsınız, işe gider gelirsiniz. Araç dediğim gibi eski fakat fiyatı makul. Buradan ilan açıklamasını okuyabilirsiniz. Teknik özelliklere baktığımız zaman benzinli beş silindir bir araç. Aracın motor hacmini söyledik. Maksimum güç yüz seksen iki H P, maksimum tork iki yüz elli iki nanometre, üç bin beş yüz R P M. Benzinli bir araç, yakıt depo hacmi seksen altı litre, aracın net ağırlığı bin üç yüz otuz kilogram. Aracı dediğim gibi işe gidip gelmek için kullanabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz marka modeller varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.